Bir yandan da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel bugün Ankara'da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la birlikte 19 Mayıs Ankara Yarı Maratonu ve Halk Koşusu'nun açılışını yaptı. Özel ve Yavaş daha sonra binlerce gençle beraber Anıtkabir'e yürüdü.
4, 3, 2, 1.
Mansur Başkan bu meseleyi sadece konuştuk, hemen projelendirmiş ve belki de dünyada eşi benzeri olmayacak bir maraton pisti kazandırdılar.
İlk adresi 19 Mayıs Ankara Yarı Maratonu ve Halk Koşusu oldu. Türkiye'nin en keyifli maratonu dedi.
Türkiye'nin en keyifli, dünyanın da en çok tercih edilen maratonlarından bir tanesi olabilir.
CHP lideri Özgür Özel, ABB Başkanı Mansur Yavaş'la birlikte ilk kez düzenlenen maratonun açılışını yaptı. Yavaş'ın maratonculara yaptığı çağrıya Özel'den esprili cevap geldi.
İlk defa bugün burada bir maraton başlıyor, yarı maraton başlıyor. Benim kızım da İngiltere'de yarı maraton koştu, 1.55 koştu. Maratonculara duyurayım.
Ben Mansur Başkanımın kızı kadar iyi derecelerim yok. Hep 2 saatin üzerinde yarım maratonu bitiriyorum. Ama sonuçta bitiriyorum. Ümit ediyorum seneye birlikte koşarız.
Özgür Özel'in gün içindeki ikinci durağı gençlerle Anıtkabir önünde buluşmak oldu.
Atatürk kendisi bir askerdi. Son derece rahat bir şekilde Cumhuriyeti askerlere emanet edebilirdi. Öyle yapmadı. Ne kendinden sonraki genelkurmay başkanlarına, ne siyasetçi olduğu için kendinden sonraki siyasetçilere, cumhurbaşkanlarına, kurucusu olduğu partinin genel başkanına bile emanet etmedi. Cumhuriyeti gençlere emanet etti. Gençler de bugün Ankara'da bu emanete çok güçlü bir şekilde sahip çıkıyorlar.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, eski 19 Mayıs bayramlarını hatırlattı.
Uzun süredir 19 Mayıs bayramı böyle gençlerle, spor yapanlarla birlikte kutlanmıyor. İlk defa bugün burada bir maraton başlıyor, yarı maraton başlıyor. Benim kızım da İngiltere'de yarı maraton koştu, 1.55 koştu. Maratonculara duyurayım.